İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 286. ders. Cuma vaktinde işi bırakıp namaza gitmek. Ayetin Kur'an'daki yeri Cuma suresi 9. ayet. Ayetin Türkçe meali. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığı, ezan okunduğu zaman Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ayetten ne anladık? Ayette geçen nida, çağrı demektir ki burada ezan anlamında kullanılmıştır. Say, yönelmek, gayret etmek ve çabalamak demektir. Bey, alışveriş demektir. Bu ayetten anlaşılan şu ki, Cuma günü öğle namazı için ezan okunduğunda Müslümanlar dünyalık işlerini bırakıp namaz için camiye gitmeli ve orada bir araya gelmelidirler. Çünkü Cuma günü Müslümanlar için haftalık bir araya gelme günüdür. Onun için Müslümanlar Cuma günü camide bir araya gelmeli, yapılan vaaz ve hutbeyi dinlemeli, birlikte namaz kılmalı ve tanışıp kaynaşmalıdırlar. Nasıl ki Yahudiler için cumartesi, Hristiyanlar için pazar günü özel gün olarak kabul edilmiş ise, Müslümanlar için de cuma günü özel gün olarak kabul edilmiş ve bu özel günde bir araya gelip toplu halde ibadet etmeleri istenmiştir. Müslümanlar cuma günü dünyalık işlerle meşgul olmayı bırakıp bir araya gelmeye ve birlikte ibadet etmeye yoğunlaşmalıdırlar. Onların öncelikli işi bu olmalıdır. Cuma gününü birliğe ve birlikte ibadet etmeye ayırmalıdırlar. Bu günü Müslümanların bir araya geldiği, namaz ibadetlerini yerine getirmekle birlikte tanışıp kaynaştığı, birbirlerinden haberdar olduğu ve kendi meselelerini konuşup değerlendirdikleri haftalık bir toplantı olarak değerlendirip gereğini yapmalıdırlar. Müslümanlar kendi aralarında örgütlü ve dinamik bir yapıya sahip olmalıdırlar. Namaz vesilesiyle günde 5 vakitte bir araya gelmeleri, haftalık olarak cuma günü bir araya gelmeleri ve yılda bir kere de dünya ölçeğinde bir araya gelmeleri bunun en güzel işaretidir.
Bir hadiste Cuma ile ilgili olarak şöyle buyurulmuştur. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o günde yaratıldı. Cennete o gün girdi ve o gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır.